Sıla'ydı, Hatice Meryem değil. Bu nereden çıktı ya?
Bence de.
Senin ismin nereden çıktı?
Teyzem koymuş.
Teyze bu ne hakla koyuyor?
Bilmiyorum.
Ya sormadın mı bana niye Sıla?
Sormadım.
Niye sormadın? Sen soru sormaz mısın?
Sormadım. Yok sormam.
Hiç sormasın.
Sormam.
Hiç kimseye soru sormadın yani.
Sormam.
Soru sor, merak duygunu nasıl yeniyorsun? Merak da etmiyorsun.
Meraklıyım, aynen meraklıyım, iyiyim.
İyisin yani. Sağ ol, ben de iyiyim. Sağ ol Sıla'cığım, ben de iyiyim. Teyzen ne iş yapıyor?
Öğretmen.
Öğretmen.
Aynen.
Aynen. Aynen dedi canım. Yani aynı öğretmen, bildiğimiz öğretmenlerden yani. Burada mı çalışıyor?
Burada çalışmıyor.
Kendi nerede çalışıyor? Teyze nerede çalıştığı çok önemli.
Antep'te çalışıyor.
Nerede? Antep çalışıyor.
Antep'te çalışıyor. Aynen.
Aynen de bu aynen nerede? Başlayacağım aynen nerede? Tamam. Teyzen evli.
Evli.
Çocuğuna da sen isim koy.
Koydum.
Koydun mu de?
Tamam koydum.
Ne koydun?
Hasan.
Hasan koydu. Sallıyorsun sanki.
Koydum. Salladım.
Salladın. Hep sallar mısın sen?
Salladım.
Sallarsın. Baba bir neye çattık lan? Bir dakika, hep sallarsın yani. Ömür sallamakla geçti yani. Hangi konularda ciddisin?
Sallarım.
Nişanlısın?
Değilim.
Değil misin? Düşünmüyor musun?
Değilim. Düşünmüyorum.
Niye?
Bilmem düşünmüyorum.
Direkt evlenecek.
Evleneceğim.
Nişanlanmayacağım.
Yok nişanlanmıyorum.
Nişanlanmayacağım.
Nişanlanmıyorum.
Ders çalışma süreci iyi gidiyor. Tempo artıyor.
İdare.
İdare ediyor yani. İdare ediyor değil mi? Evet dedin.
İdare ediyor.
Evet demedin mi?
Hı hı.
<laughs> Evet. Peki Sıla, şöyle yapalım. Sen örneğin bir günü nasıl geçiriyorsun? Sabah 6'da uyanıyorsun.
Hı, aynen. Sabah yok 6'da uyanmıyorum.
7'de. 6'da uyanmıyorsun.
6'da uyanmıyorum.
Uyuyor oluyorsun.
8'de uyanıyorum.
Kahvaltıyı 9'da yapıyorsun o zaman.
Yani biraz geç yapıyorum kahvaltıyı.
Biraz geç yapıyorsun. 10'a doğru.
10'a doğru yapıyorum.
Sonra öğle yemeği ne zaman yiyorsun? Öğle yemeği yok o zaman.
Öğle yemeği yemiyorum ben.
2 öğünsün.
He, aynen. Aynen.
Tamam, hadi kazandığını.